Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Canon yazıcı pembe çıkarıyor nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Canon yazıcı diğer renklerin bitmiş olması nedeniyle pembe baskı yapar. Siyah, sarı ve mavi mürekkep kartuşlarının eksik veya tükenmiş olması bu renkte sorunlara yol açabilir. Mürekkep seviyeleri kontrol edin ve eksik olan kartuşları doldurun. Yani burada aslında eksik kartuşları doldurmanız gerekiyor. Pembe çıkarmasının tek sebebi eksik kartuş. Tabii kendiniz yazıcı ayar bölümünden pembe tonu seçmediyseniz, böyle bir ayar yoksa mutlaka kartuşlar bitmiş demektir. Diğer kartuşları mutlaka doldurun ya da yenisiyle birlikte değiştirin. Bunu yaptığınızda bu pembe sorundan da direkt olarak kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.